6 Şubat 2023'teki asrın felaketinde enkaz altında kalan ve 6 saat sonra ağır yaralı olarak kurtulan doğuştan görme engelli Kamil Çelik, önce Ankara ardından da Manisa'daki iş arama çabaları sonuçsuz kaldı. 5500 liralık engelli maaşı dışında bir gelirinin olmadığını belirten 28 yaşındaki genç, Etv mikrofonlarından yetkililere seslendi.
Deprem sonrası süreçte 6 saat enkazda kaldım ben. 6 saat süreçte ağır yaralandım ben. Tabii Malatya'da birkaç gün benim tedavi süreçlerim sürdü. Ve sonrasında ben tedavi süreçlerimden sonra Ankara'ya dönmek zorunda kaldım. 2 yıl boyunca da Ankara'da bayağı bir çile ızdırap çektik. Otel aramadık, otel bulamadık. Bayağı bir uğraştırdılar bizi. En son otel bulduk. Bize herhangi bir şekilde kaymakamlıkların olsun, valiliklerin olsun.
Geliriniz var mı? Nasıl geçiniyorsunuz?
Şu anda şunu söyleyeyim. Benim gelirim sadece engelli aylığı. Ve bize verilen para gerçekten komik bir para. Yani 5500 lira. Yani bir Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak bu 5500 lirayla engelli nasıl geçinecek? Bunun muhasebesi yapılması lazım. Takdir ederseniz ki bizim ülkemizde maalesef ki birçok şeylerimiz eksik. Ve ben şu anda 28 yaşındayım. Hala ve hala işe giremiyorum. Şu anda iş talebimiz var ama özel sektörlerde engelliye hiçbir özel sektör yanaşmıyor. Neden? Çünkü engelliyi bir yük görüyorlar. Evet, bizler engelliyiz ama kendi işimizi görebilemeyecek düzeyde değiliz. Allah'ın izniyle Rabbim bizlere öyle bir duyu veriyor ki bizler engelli olan insanlardan daha iyi hayatımızı idame ettirebiliyoruz. Benim raporum bile enkazda kaldı. Ben bunu da paylaşmak istiyorum. Benim 5 tane raporumu tam bağımlı, ağır görme engelli. Birinci raporum enkazda kaldığı için, benim raporlarım enkazda kaldığı için ben hastaneye başvurdum. Önce Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde başvurdum. Benim hastalıklarım gözle alakalı yazmasına rağmen tuttu benim raporuma kısmi verdi. Yani kısmi ne demek? Evet, ağır görme engelli ama kendi işlerini görebilir. Manisa Eğitim Araştırma Manisa Şehir Hastanesi'nde rapor için heyete girdim. Aynı raporu verdi. Bizim Türkiye'de en çok ızdırap çektiğimiz şey, malum edersiniz ki sizler de buna şahit olmuşsunuzdur. Türkiye'de bizim engelli yollarımız çok sıkıntı. Ve engelli yollarına araç park ediliyor. Biz bunları aşamadık. Artı ben buranın şoförlerinde, otobüs şoförlerinde şunu gördüm bir görme engelli olarak. Görme engelli otobüse binmeden hareket ediyorlar. Ve ben bunu defalarca belediye dile getirdim.